Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek kutusu açıyoruz. Evet arkadaşlar. O zaman size şimdi e, göstereceğim. Bunu ben kapağını önceden açmıştım. Şimdi şeyini açalım. Tamam. Şöyle. Buradan her LOL'daki gibi. Böyle hemen başladık bu arada. Şöyle içini göstereyim size. Böyle arkadaşlar, içi böyle. Ben size şimdi onları teker teker göstereyim en iyisi çünkü olmuyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu düzeltirsem, daha doğrusu düzeltebilirsem. Tamam, düzelttim. Evet arkadaşlar, öncelikle içinde <gasps> of ya, böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Wow. <laughs> Evet arkadaşlar, bununla bir şey görmüyoruz, anlamıyoruz. Ben anlayamadım neyi bununla şey yaptım. Yorumlara yazarsınız diyeceğim ama çocuk olduğum için izin vermiyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle. Böyle bir şey var. Sticker galiba. Evet, yapışkan. Şöyle şurada su ekstra diyor. Galiba burada bir LOL bebek var ama onu en son göstereceğim. Böyle. Böyle bir tatlı LOL stickeri. Evet arkadaşlar, şey. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Bir dakika, bir dakika. Buna ait bir şey ama artık bunu göstermem için başka bir tür göstereceğim size. Bunlar birleşik yoksa yani. Birleşik. Ayrı geliyor ama ben önceden açtığım için sabırsızdan. Onun için şimdi video çekiyorum. beş on dakika önce zaten açtım. Evet arkadaşlar, LOL'umuzu şöyle göstermeden bir kenara da yırtalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir tane de böyle tabak var. Bunu buna şöyle şey yapıyorsunuz. Tutturuyorsunuz. Şimdi ben bunu tutturup nasıl olduğunu size hemen gösteriyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şunu galiba tutturdum. Evet. Kapatır kapatmaz tutturmam. Evet arkadaşlar, şöyle duruyor tatlı. Şöyle bakın, terste tutabiliyorum. Bunda size video gelecek. Yani başka bir video. Evet, şimdi bir tane de şöyle pastamız var. Pasta galiba. Evet, pasta. Onun içinde bir tane şöyle tabak var. Bunu da tutturup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da tutturdum. Bu birazcık uzun sürdü. Böyle.
Görüyorsunuz çok tatlı. Böyle bir pastamız. Şimdi düz tutmanı, düz tutmamı isteyenler olmuştur. Şöyle yan yana tut falan da diyenler olmuştur. Şöyle çok tatlı. Masada oynarsanız daha eğlenceli olacak. Ben şu an şunu yatağın üstünde yapıyorum. Evet arkadaşlar şöyle şunları da bir kenara ayırtalım ki kafamız karışmasın. Evet arkadaşlar şimdi size çok tatlı şeyler göstereceğim ya, minik minik. Şunlara bakar mısınız? İçecek. Şöyle şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Minik minik. Çok tatlılar. Aa, olmazsa olmaz. Yemeğin üstüne ne gerekir? Tuz ve baharat. Bizde ne var? Tuz ve baharat. Evet arkadaşlar bu da böyle. Şimdi sıra Lola geldim. Ama Lola'dan önce de bir şey göstereceğim. Şaka şaka. Şimdi herkes çok heyecanlanmıştır. O zaman başlayalım. Aa, bu arada Lola'mı göstermeden önce kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Dırın, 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 dırın. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Gözlerime baksanıza. Kıpkırmızı. <laughs> Evet arkadaşlar Lola'mız böyle. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bir değişiklik. Ben e, bunu açtığımda kendim fark ettim. Şimdi size bunu göstereyim. Böyle bakar mısınız? Yani bir şeyine, kıyafetine şimdi rengine bakın. Bir de buradaki rengine bakın. Şöyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun içine toplayıp bunları bir bakacağım ne kadar ağırlıkta. Kilosunu ölçmeyeceğim tabii ki de. O kadar da değil. Şimdi ben bunları toplayıp geliyorum. Şaka şaka. Size biraz uzun olsun diye videom şey yapacağım. Şey şey. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunları topladım böyle dağınık dursun. Evet arkadaşlar şöyle. <clears throat> Kapatamıyorum. Benim kapatamamam. Ah. Ah. Arkadaşlar kapatamıyorum. <laughs> Neyse ben durdurayım, kapatıp geliyorum. Ay evet arkadaşlar geldim ben sonunda. Artık annemden yardım istedim. Böyle. Yani bunun ağırlığı çok da böyle ağır değil ama Yani normal, herkes taşıyabilir, taşıyabilir ama özellikle bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu sakınlıkla minik çocuklara vermeyin. Çünkü o minik parçalar boğazlarına kaçabilir. Evet arkadaşlar, böyle. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.